Evet, yeni bir yıla başlıyoruz. Hataları eskiye bırakıp yeni bir azimle, kararlılıkla ve yeniden başlamak temennisiyle yeni yılda başlarken birkaç şey söylemek istiyorum. Millet ve devletimiz ne kadar güçlü, zengin olursa halkımız da o kadar müreffeh olur. Güç ve zenginlik için azimle, sadakatle ve fedakârlıkla çalışmalıyız. 2023 yılı depremler, teröristlerin alçak saldırıları, Gazze katliamı derken acılarla geçti. Tek tesellimiz sanırım Karabağ'ın tamamen işgalden kurtulması oldu. Kurtarılması oldu. Ülke içinde milli birliğimizi zayıflatanları affetmiyorum. Affedemiyorum. Millî menfaatleri harcayıp şahsi menfaati ve ikbal hırsı için çalan, çırpan, kul hakkı yiyen, liyakat, ehliyet açısından yetersiz olmasına rağmen bakmadan yetersizliğine kamuda yer talep edip yer tutan, bu tarz adamlara referans olan, atayan, evet, kim varsa elbet bir gün hesap günü de var. Peki ya adamcılık? Allah onu da sormayacak mı? Burada hani şeriatı az bulup tarikat ehli pozlarında adamcılık yapanlar var ya bir de. Pes diyorum artık. Bir yıl daha geçti. LGBT konusunda, genel ahlak konusunda Rusya kadar kararlı ve ciddi olamaz mıyız? Ekonomi ile ilgili çok bildiğim bir konu değil ama bakıyoruz Şanghay İşbirliği Teşkilatı kendi para birimleriyle ticaret yapma kararı aldılar. Batı bizim kanımızı emiyor. Çevre coğrafyamızda istikrarsızlık, kan ve gözyaşı aralıksız devam ediyor. Gazze'de katliam devam ediyor. 25 bin insan şehit edildi 2 ayda. Amerika vatandaşlarının %35'i, bakın dikkat buyurun, Amerika'nın %35'i İsrail'in yaptığı katliamları destekliyor. Avrupalılar da %25 destekliyorlar Hümanist Batı. Hani hayranları var ya Türkiye'de de Hümanist Batı'nın. Ukrayna'da krizin gerçek sebebini bilen var mı? Sadece Rusya yığılmacılığı mı sebep? Ya NATO ile bölgeye yığılan Amerika askeri gücü? Çevremiz kuşatılmış. Çözüm? Çözüm ne gerçekten? Yılın son 10 gününde Gazze'de Müslümanlar katlediliyor, çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, gazeteciler öldürülüyor. Tekrar soruyorum. Hani Hümanist Batı? Terör 12 Mehmetçiyi şehit etti. İsmi Ahmet Mehmet olan bu hain teröristlerin arkasında kim var peki? 200 yıldır aynı düşmanla savaşıyoruz. İngiltere, Amerika, Fransa, Rusya. Şimdi aklı evvel birileri Amerika yoktu diyebilirler. Böyle hep hata arayarak dinliyoruz ya birbirimizi. Amerika demek İngiltere demek. Size de cevap vermiş olayım.
Bunca kan içinde Suudi Arabistan'da Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanamıyor. Bir defa orada olması ayrı bir garabet de. Sebep Mustafa Kemal resimli formalara izin verilmemiş Suudilerce. Eyvah ki ne eyvah. Atatürk düşmanı Araplar oldu. Yahu Atatürk Araplarla mı savaştı Allah aşkına? Sen git İngiltere'de, Amerika'da, Fransa'da giy o formayı. Oralarda aç, ne mutlu Türk'üm diyene yazan pankartını. Sen bağımsızlık savaşını Araplara karşı mı yaptın? Gerizekalı. Ortak devletimiz Osmanlı, emperyalist Batı tarafından yıkılmadı mı? Hep birlikte işgal edilmedik mi? İstiklal Savaşımızı kime karşı yaptık? Hala da topraklarımız işgal altında değil mi? Irak, Suriye, Libya, Yemen, Sudan, Azerbaycan, Bosna Hersek. İşgal edilen toprak bizim, katledilenler biziz. Ama gel gör ki birileri nedense medeniyet topraklarımıza karşı, bakın bizim medeniyet topraklarımıza karşı kin besliyor. Sebebini anlayamıyorum. Ama görünen o ki bu tiplerde sosyal genetik olarak ciddi sorunlar var. Kesinlikle incelenmeliler bu tipler. Diğer yanda birileri Türk milletine buğz ediyor. Bakın dikkat edin, Türk milletine buğz ediyor. Hem de dindarlık ve ülke bütünlüğünü gerekçe göstererek. Seyit Ahmet Arvasi diyor ki, tarih, bakın ne diyor? Tarih diyor ki Türk milleti yücelmişse İslam da yücelmiş. Türk milleti çökmüşse İslam dünyası da perişan olmuştur. Bu sebepten bütün küfür Türkiye düşmandır. Dikkat edin. Bütün küfür Türkiye düşman. Bir de bu Müslüman kisveli bazı tipler düşman. İlginç değil mi ya? Yine bütün bunları şunun için yazıyoruz. Kendini sen ben kavgasına kaptırmış, bütün kaygısı nefsani saadet ile mal ve mülk kazanmaktan ibaret olan, gece ve gündüz küçük dünyevi hesaplar peşinde koşan, araba, apartman, makam, mevki ve şöhret arayan, vatanı, milleti, bayrağı, dini, dili tahrip edilirken masasından ve kasasından başka tasası olmayan zavallıları uyandırmak istiyoruz. Maalesef bu zavallıların bir kısmı liyakatsiz, ehliyetsiz olmasına rağmen atanıyorlar. Devamında da dehşetle görüyoruz ki bir millet için en büyük felaket insanların idealizmini kaybederek, dikkat buyurun, küçük nefsani hesaplara kapılmalarıdır. Gerçekten de insanlar kendilerine adadıkları hedef ve ülküler kadar büyümekte veya küçülmektedirler. Gönlünüzde yatan en büyük sevgi ne ise Tanrınız odur. Tapındığınız odur. Ne için savaşıyorsanız onu tanrılaştırmış olursunuz, ilahlaştırmış olursunuz. Bu sebepten İslamiyet sadece ve ancak Allah için savaşmanızı ve mücadele etmenizi istemektedir. Evet, tarihine, kültürüne, bayrağına, devletine ve milletine yabancılaşmış, nesiller ve kadrolar teşekkül etmişse, eğer bu ortaya çıkmışsa, bizi biz yapan milli ve mukaddes değerlerimize alenen tecavüz edilebiliyorsa, devletin ve milletin bütünlüğüne yönelen eylemler pervasızlaşmışsa, bugün olduğu gibi, bunları sadece sosyal değişmelerin tabii sonuçları olarak yorumlamak mümkün değildir. Bakın dikkat edin. İhanet kendini sosyal değişmenin sancıları ile maskeleyemez. Bunu sosyal değişme bilmem ne diye ihaneti maskelemeyin, örtbas etmeyin. İtikat ve ibadete bidat katan, İslamiyet'i kendi dar idraklerine göre tamamlamaya kalkan beyinsizler, kendilerine ne ad verirlerse versinler asla İslam'a hizmet etmemektedirler. Belki 40 sene önce söyledi bunları Seyit Ahmet Arvasi merhum. Dinimizin ve milliyetimizin düşmanları, din ve milliyet gibi iki mukaddes varlığımızı düşman göstermek oyunundan kolay kolay vazgeçeceğe de benzemiyorlar. Türk devletini yıkmak ve Türk milletini parçalamak isteyen bölücüler yalnız Türklüğe değil, İslam'a da ihanet etmektedirler. Dindarlık ve İslamcılık kisvesiyle bu millete ihanet edenlere duyurulur. Yılın son günü bir film izledim. Nefes, Yer Eksi 2. 1990'lı yıllarda Hakkari'de yaşanan acı terör olaylarını işlemişler. Askeri birlik, halk, PKK terör örgütünün köylerde yaptığı katliamlar, aldatılmış insanlarımız. Hepsini vermişler. Filmi kesinlikle izleyiniz. Çevrenizde, okulların, öğrencilerin, komşularınızın bu filmi izlemesini öneriniz. Film tüm Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Diyanet İşleri maharetiyle tüm eğitim kurumlarında izletilmelidir. Kışla, cami, okul, Kur'an kursu. Artık bu PKK belası halkımıza her şeyiyle anlatılmalıdır. Bir de bu siyaset için, oy için bölücülüğe, ihanete, yalakalık yapanları da milletim artık affetmeyin, ne olur görün ya. Merhum Arvasi Hoca ile bitirmek istiyorum. Bir Doğu Anadolu çocuğu olarak biliyorsunuz kendisi de Doğu Beyazıt doğumlu. Doğduğum ve büyüdüğüm bölge etrafında döndürülmek istenen hain niyetlere, kahpe tertiplere karşı elbette kayıtsız kalamazdım. Beni yakından tanıyanlar bütün hayatım ve çalışmalarımı Türk İslam ülküsüne vakfettiğimi elbette bilirler. Bakın, nesep itibariyle Arap, sosyolojik olarak Kürt ama Türk İslam ülküsünü yazmış bir münevver bunları söylüyor. Vatanımız ve milletimiz dört bir yandan ayrı renk ve biçimde gelişen kültür emperyalizmine maruz kalmaktadır. Kapitalist ve komünist oyunlara ilaveten Arap ve Fars kültürünün ülkemizdeki tahribatı da çok büyük olmaktadır. Evet, din diye maalesef Arap kültüründen de birçok şey maalesef bizim bünyemize sokuldu, sokulmaya da devam ediyor.
Türk milletinin hayati meselesi, milli tarihine, milli kültürüne gönülden bağlı ve bu değerlere yabancılaşmamış münevver ve milli kadrolardır. Bu kadroları oluşturmak zorundayız. İşte milli eğitim Türk milletine daima bunları vermelidir. 2024 yılının hayırlı ve bereketli olmasını dilerim. Devletimiz ve milletimizin güçlü ve etkin olması için birlik ve beraberlik içinde çok çalışmak duası ile. Kalın sağlıcakla.